Efendim merhabalar. Tam videoyu çekiyordum. Ezanlar okunmaya başladı. Ben de dedim ki farkındalık olsun. Ezan sesini de birlikte dinleyelim. Rabbim bu ezanları susturmasın. Farkındalık olsun. Ama tabii ezan dinlemekten öte ibadetlerimizi de yapalım. Evet efendim, ne diyoruz? Ee, ezansız bırakma, bayraksız, vatansız bırakma diyoruz. Ve devam ediyoruz. Şimdi çoktandır siyaset yorumlamıyordum. Muharrem İnce de çok, çoktandır siyaset sahnesinde yoktu. İşte e, bir basın toplantısı yaptı ve burada altılı masayı yerden yere vurdu. Aslında şöyle söyleyeyim, yerden yere vurmadı. Herkesin söylediğini bir kez daha söyledi. İşte Cumhurbaşkanlığı adayı belirleme sürecinde Kandil'in e, biliyorsunuz terör örgütünün e, ana merkezinin belirleyici olduğunu söyledi. İşte yapılan ittifakın samimi olmadığını söyledi ve kendisi yeni bir ittifak kuralım çağrısında bulundu. Şimdi biliyorsunuz seçim döneminde Muharrem İnce'ye de belden aşağı vurdular. Çok çirkin şeyler yaptılar, iftiralar atıldı. Bununla alakalı e, işte kanuni haklarını kullanıyor ama netice itibariyle seçimden geri çekilmek zorunda kaldı. O kadar üzerine gittiler ki. Ondan sonra da Muharrem İnce'nin partisi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'a oy kullandı. Muharrem İnce bunu açıkça söylemedi ama e, kendi partisinin e, üyeleri, mensupları, yetkilileri bunu ifade ettiler. Verilen oylardan anladık yani, çünkü paylaşım yapıldı. Bu oldu. Şimdi Muharrem İnce biliyorsunuz daha önce gel bakalım buraya Muharrem denmişti. Sonra Kemal Kılıçdaroğlu işte bu dönemde ayağına gitti. Gel bakayım Kılıçdaroğlu'na döndü iş ve Muharrem İnce siyaset sahnesinde tekrar e, ben varım demeye başladı. Siyaset böyle bir şey. Asla vazgeçilmez. Şimdi C H P'nin durumuna baktığınızda, C H P'nin yaptığı ittifaka baktığınızda ve ittifak partilerinin bugün söylemlerine baktığınızda C H P üzerinden vekil kazanan, vekil sahibi olan partilerin nankörlüğüne baktığınızda gerçekten mesela e, Ali Babacan'ın beş veya altı vekile ihtiyacı var grup kurmak için. Bunun için C H P ve İYİ Parti ile görüşecekmiş. Yani hele ki Saadet Partisi yüzde sıfır nokta sıfır oyu olan, sıfır bir oyu olan Saadet Partisi bile on on beş vekil kapmışın hala bugün C H P'yi kötülüyorlar. Sanki onlar olmasa C H P, yani C H P'yi savunmak da bize düştü. Çok enteresan yani, ama tabii bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, bu partilerle it-, neden ittifak yaptığı gerçeğini e, değiştirmiyor. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu e, bu kadar lafı işitiyorsa e, bu ittifakı yaptığından dolayıdır. E, seçmenlerini kandırdığından dolayıdır ve hala da seçmeni, şimdi yerel seçimler geliyor, yine aynen rakamlarla kandırmaya aynı yöntemle devam ediyor. E, duayen gazeteci Uğur Dündar işte e, otuz Ağustos taarruzunu Cumhurbaşkanı andı da Kılıçdaroğlu anmadı, hayal kırıklığı içindeyim demiş. O da yani hayal kırıklığına doyamadı. Yani Uğur Dündar da bunca yaşa gelmiş C H P'nin kitabını yazamaz herhalde. Çünkü anlayamamış C H P'nin ne olduğunu. Ama efendim e, hayal kırıklığına doyamadı. Yani bir türlü doyamadı. Bari bizi dinleyin ya. Bir hayal kırıklığı yaşamak istemiyorsanız bari bize muhalif dediğiniz kişileri dinleyin. Ama tabii şimdi baktığınız zaman siyaset arenasına önümüzde yerel seçimler var. Yine algı. Bu arada e, sosyal medyada Sol Gazete diye bir hesap yapmış olduğu yalan haberlerden dolayı, dolayı provokatif haberlerden dolayı Twitter tarafından askıya alındı. En son yapmış olduğu yalan haber, işte bir polis memuru e, bir otobüs durağında bıçakla insanlara saldıran kişiyi ayaklarından vurarak etkisiz hale getiriyor ve ondan sonra açığa alındı diye haber yapıyor. Yalan haber. İstanbul Valisi Davut Gül aksine o polisin ödüllendirdiğini açıkladı. Bu haber yalan. Aksine o vatandaşlarımızın hayatını kurtardığı için bu polisi ödüllendirdik diye açıklama yaptı. Yani böyle bir şey, sosyal medya o kadar yalana müsait ki, o kadar algıya, e, yalan algıya müsait ki, evet hepsini bunlara aldığınızda mesela Cumhurbaşkanlığı seçimi döneminde e, C H P ve C H P'yi destekleyen gazeteciler çok fazla e, gerçek olmayan algılarla kendi seçmenini kandırdılar. Yani netice itibariyle AK Parti'nin seçmenini kandır, kandıramadıklarını seçim sonuçlarından anladık. Ama e, tabii ki her partinin kemikleşmiş oyu olduğu gibi C H P'nin de yüzde yirmi üç, yirmi ile yirmi üç arası kemikleşmiş bir oyu var. Onlar böyle artık ülkenin menfaati falan filan, Atatürkçülük falan geç onları. Onlar için hikaye, onları gördük Disney olayında ne kadar Atatürkçü olduklarını. Bir futbol takımı tutar gibi yeter ki Tayyip gitsin, yeter ki bunlar gitsin. Önemli değil. C H P'nin kendi içindeki kavgaları zaten ne kadar yetersiz olduğunu gösteriyor ama ben seçimlerden önce ne demiştim? Muharrem İnce dik durursa e, sol e, açısından e, yeni bir şeyler yapabilir. Şimdi işte Muharrem İnce eğer eline yüzüne bulaştırmazsa en azından Sayın Cumhurbaşkanı'nın da her zaman söylediği gibi kaliteli bir muhalefet adına belki bir şeyler yapabilir. Yine de tam emin değilim. Belki diyorum. Çünkü ben emin olduğum şeyleri söylerim biliyorsunuz. Yanılmadım da uzun zamandır, çoğu zaman demeyeyim, hep haklı çıkmaktan yoruldum diyorum ya. Ama şimdi burada fifty fifty'yim, yani eline yüzüne bulaştırmazsa en azından sol seçmenin adına Muharrem İnce bir şeyler yapabilir. Yeni bir ittifak konusu Kimle yapacak ittifakı? Yine aynı partiler, yine aynı kafalar. Muharrem İnce'nin bu sefer oradaki ittifaktakiler burada e, şey mi? Kılıçdaroğlu'nun yerine Muharrem İnce mi? E zaten biz o ittifak kuranların tavırları ortada. Nankörlükleri ortada. Bak çok önemli, her şeyden <laughs> önemlisi cidden çok nankör çıktılar. İyi Parti adına bunu söylemiyorum. Çünkü İyi Parti'de şöyle bir şey var. Meral Akşener'in zaten bir oyu vardı. Meral Akşener aksine yani oy kaybetti. Ama Gelecek Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti, bir Demokrat Parti konuşmuyor. Gerçekten adam haddini biliyor. Ee, şey Saadet Partisi ile bunların hepsi sizin oylarınız barajı aşamazdınız zaten. Meclisin M'sini göremezdiniz. Ama vekil çıkarttınız, on on beş vekil aldınız. Seçilecek yerlerden koydurdunuz kendinizi. Ondan sonra şimdi sanki C H P'ye onlar o oyu aldırmış gibi. C H P kendinden verdi onlara. Ha kim verdi? Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığı için vekil kaybetmeyi göze aldı. iki kere iki dört. Şimdi Muharrem İnce tekrar sahneye çıktı ve bakalım bundan sonra neler olacak? Yeni bir ittifak olacak mı? Yeni bir ittifak olacaksa ah, eğlence bizi bekliyor. Şunu söyleyeyim. Muharrem İnce keşke tek başına sabırlı olsa ve yol alsa. Belki kendi içinde mesela e, bir İyi Parti'nin ilk çıktığı zaman Meral Akşener bu ittifak hatası yapmasaydı, yani kendi adına, anlatabiliyor muyum? Ee, bir parti olarak şey olabilir. Yani daha bence oturaklı olur, daha kalıcı olur. Ama kalkıp da bu seçimde ittifak yapayım tekrar falan diyorsa bize de konu çıkar. Bizim işimiz zaten yorumlamak ama netice itibariyle sol olarak baktığınızda şu anda nereden tutsanız dökülüyor. Kılıçdaroğlu, Cumhur, ben hep ne dedim? Kılıçdaroğlu asla bırakmaz Cumhurbaşkanlığı adaylığını. Bıraktı mı? Hayır. Öyle veya nasıl oldu bilmiyorum. Meral Akşener'i bile o masaya geri getirtti mi? Getirtti. Sevda haklı çıktı mı? Çıktı. Bir. İki. Seçimler bitti. Genel başkanlık Kılıçdaroğlu asla bırakmaz dedim. Ekrem İmamoğlu şöyle, yenilikçiler böyle, bırakmaz dedim. Bıraktı mı? Bırakmadı. Seçime aynen Kılıçdaroğlu ile gidiliyor ve Kılıçdaroğlu C H P Genel Başkanlığı'nı kolay kolay bırakmaz. Allah hayırlı uzun ömürler versin. <laughs> Hak tecelli etmediği sürece Kılıçdaroğlu'nun orayı bırakması bence söz konusu değil. Çok hafife aldılar. Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu'ndan çok daha stratejik oynuyor bu oyunu. Öbürü genç, tecrübesi yok. Onun ne kadar olsa en yakın arkadaşı Deniz Baş- Baykal'a da <laughs> yanlış yapmışlığı var. Bilir her türlü.
Ayak oyunlarını diyelim hani tabiri caizse. Evet, e, bırakmaz dedim. Bırakmadı. Şimdi Muharrem İnce'ye de diyorum. Muharrem İnce şayet ittifak yoluna falan giderse yıpranır, iyice yok olur. Böyle söyleyeyim heceleyerek. E, ama tek başına bir şeyler yapabilirse, gayet ben e, Muharrem İnce'nin yerinde olsam e, ittifakta Türkiye'de de bakın sağ ve sol adına, ılımlı gerçek sağ ve sol adına, özellikle ılımlı sol, yani gerçek sosyal demokrat, o radikal değişik kafalar değil, sol adına Muharrem İnce tek başına partiyi çıkartıp ben onun yerinde olsam AK Parti ile ortak aday çıkartırım. Yani ortak onunla ittifak yaparım. Ben Muharrem İnce'nin yerinde olsam böyle yaparım. Ama Muharrem İnce bu ne yapar ne yapmaz bilmiyorum. Değişik. C H P enteresan bir parti oldu. C H P'den ayrılanlar ayrı bir şey oldu. İşte Tanju Özcan da partiden ihraç edildi. Bolu Belediye Başkanı garip garip şeyler yapıyor. Ondan sonra o yürüyor. Şimdi çıkmış Ümit Özdağ yürüyor. Bunlar sürekli yürüyorlar ama bir yere <laughs> varamıyor. O güzel bir başlık oldu bir sonraki videoda. Bunu şey yapıyor. Yürüyorlar ama bir yere varamıyorlar. Çünkü varmak istemiyorlar. Asıl yapmak istedikleri bir yere varmak değil, kaos. Anladın mı? Kaos. Kaosla besleniyorlar. E, maalesef ki böyle biz de aynı ülkede yaşıyoruz kendileriyle. Yapacak bir şey yok. Herkes T C vatandaşıysa yapacak bir şey olmuyor. Evet efendim, şimdi Muharrem İnce'yi seyredeceğiz. Bakalım Muharrem İnce'den e, İnce'nin tekrar siyaset mecrasında aktifleşmesi ve e, yapacak, yapacaklarından neler çıkacak onları göreceğiz efendim. Evet, bizi izlemeye devam edin. Dedim ya, bunlar hep yürüyorlar ama bir yere varamıyorlar. Çünkü varmak istemiyorlar. Varmak isteyen farklı davranır. Öyle değil mi? Evet, hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Muharrem İnce tekrar konuşmaya başladı. Biz de dinlemeye ve yorumlamaya başladık. Görüşmek üzere.